Kanka bak hele, eğer güzel bir şey çıkarsa bu videonun altına gerçekten 3 kişiye Royal Pass hediye et lan.
Heh. Benim ama param yok dedim, işim yok ama <laughs> işten çıkmışım.
Ya Zeki. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra arkadaşlar sandık açıyoruz çünkü sandık biriktiren arkadaşlarımız yoktu. Bugün de arkadaşlar Abdurrahman arkadaşımızın, kardeşimizin sandığını açıyoruz. Yanımda bu arada her zamanki gibi Zeki var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biliyorsunuz <laughs> Zeki bugünkü videoda yükseltilebilir M24 çıkarttı. Ve o videoda ben de vardım.
Evet.
Yani görünce kendimi bir tutamadım arkadaşlar. Dedim benim bana niye çıkmasın yani. Hemen arkadaşlar şöyle Abdurrahman kardeşimizin biriktirdiği sandıklara falan bakalım. 10 tane klasik abi. 9 tane PUBG Create, 8 tane de premium sandık, 29 tane madalyon var. Şimdi kanka sana bir soru soracağım. Acaba buradan ne çıkar?
Evet.
Bana bunu söyle şimdi.
Valla bir tane destansı sesimiz var bence.
İnşallah yani. O bu burası
Destansı ses ses. Set değil bak ses.
senin ağzına <laughs> dili sürçtü. <laughs> Neyse arkadaşlar. Direkt hatta bugün klasik de arkadaşlar. Klasik onlu vurayım mı lan?
Yok yok vurma. Vurma vurma.
Tamam.
Onunla da bir şey çıkmıyor çünkü.
Tamam. Neyse. Arkadaşlar klasik sandıkla başlıyoruz. Bismillah dedik. Bastık abi. Hadi bakalım.
Ben bir SLR var diyorum ama dur bakalım.
İmkansız. SLR'ın çıkması imkansız ya. Bak evet modla başladık. Oyunun sesini bir kısım ben. Evet arkadaşlar oyunun sesini biraz kıstım çünkü çok ses çıkıyor. Boktan bir şey aldık. İkinci ağa bastık. Bunu Zeki için açıyorum.
Kanka ben şansımı videoda kullandım ya.
Evet. Ha, burada zaten şansın yok anasını satayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gençler şu 100 tane madalyon çıkarsa var ya video 45 dakika olacak ha. Ya çocuk bana abi dedi bir şeyler çıkart dedi ya. Abi bana bir şeyler çıkart dedi ya. Oğlum bir şey çıkmaz kanka fena. Kanka bunu da Emrah için açak mı?
Aynen. Şifrem
Hadi bakalım. Şifre Emrah dedik. Evet bir şey vermedi. Evet arkadaşlar Emrah şansı da artık yok. Gençler bir şey çıkmıyor klasikten yine her zamanki gibi. Biraz premium çakalım. Şu sarılar niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Ama açalım abi.
O etkinlikte gelmişti ya şeye globalde. Bir çarkta mı ne gelmişti o?
Aynen. Basalım abi direkt. Kimse için açıyorum gençler. Bu arada sandık videolarını falan özlediğinizi biliyorum. Ama maalesef arkadaşlar işler yoğun bu aralar. Bilmiyorum. Bir de sıkıntılarım var. O yüzden sandık falan birikmiyor ve bir şey de vermiyor bu arada. Onu da söyleyeyim de.
Verir verir. Verir.
Ben buradaysam verir.
Bu arada bu yükseltilebilir M24 nerede? PUBG Create'de mi?
O kanka o şeyde.
Kore'de mi sadece?
<laughs> Güney Kore. Güney Kore'de.
Ha. Abdurrahman'ın bebeğim şansına göre sana yükseltilebilir M24 çıkartacaktım. Maalesef burada çıkmadı yani. Ama biz burada ne yapalım? M4 çıkartalım bari sana, hadi iyisin gene.
Çıkar çıkar, bir destansımız var ya. Ben düşünüyorum yani.
Vallahi hiç zannetmiyorum ya. Daha dönmedi bile kanka yani, dönmedi bile düşün. Daha dönme olmadı.
Kanka BP biraz gömsen. Sonra şöyle bir 3-4 tane BP'yi gömsen.
Tamam orada hemen bir çıkartalım dur. Ben burada bir...
Yani orada da gidip de yani madalyon alma.
Ah!
Al.
<laughs> Abi aldı ya. <laughs> Ya yok abi bak. Ya Zeki niye şansımı burada kullandırtıyorsun kanka benim ya?
Yeter yeter. Yeter yeter yeter.
Bak.
Kanka ben o şansını at diye yaptım yani.
Ha, gitti abi bak orada.
Ben ne bileyim ben. <laughs>
Yok yok. Orada Scar çıktı ya.
Ne bil. Burada da M7 çıkar şimdi.
Yok, ya abi ben yükseltebilir sırasız kendime değil. Gerçi bu da benim hesapta. Çıksın anasını satayım. Çocuk sevinsin anasını satayım ya. Ver. AKM ver. M762 ver. Yeter ki ver. Oğlum.
Enes bak bu Enes şimdi şu anki performansına göre bak ben de seni birazdan davet edeceğim. Böyle bir düşüncem var ama şu an hiç iyi gitmiyorsun.
Yok ha yok ben gelmeyeyim.
Şu an hiç iyi gitmiyorsun.
Ben hiç gelmeyeyim. <laughs> Lan bir şey çıkmıyor. Oo işte bak.
Nah.
Ha tamam. Tamam güzel.
Oh çok şükür.
Şifre bir şey çıkmıyormuş. <laughs> Ya abi güzel bir yani karakterimiz biraz erkek ama kardeşim ya sen artık Abdurrahman'ım bebeğim karakterini hemen bayan yapıyorsun.
Evet, yukarıdaki SLR'ın kıyafeti.
Sana sarı alalım hatta. UC yükleyip falan diyorum.
Oğlum zaten bu PUBG falan yönetenler herhalde kadın. Setlerin hepsi bayanlara özgü.
Aynen.
Hadi.
O güzel abi iyi tamam set settir.
Ha, güzel. Açıldı açıldı açıldı.
Ama bir silah da...
Klasik de açıldı hem de.
Aynen. Klasikte veren PUBG Crate de her türlü verir yani. Ama bebeğim şunlardan birisini verirsen çok tatlı olacak ha, biliyor musun tatlım?
İnşallah. Kask olur, çanta olur, SLR olur.
Aynen.
Ver oğlum.
Ya dönsün yeter ya. Tamam dönmedi.
Hı hı.
Tamam biraz premium çakalım.
Premium game.
Yani hatta premium sandığı direkt bitirelim bence.
Kanka oradaki destansı seti sen yanlışlıkla çıkarmıştın bana, hatırlıyor musun?
Hatırlatma Zeki. Hatırlatma.
Öbürü o değil. O değil.
Tamam hatırlatma işte. Hiçbirini hatırlamak istemiyorum çünkü. Kendime çıkartmadım her şey sana çıktı ya.
Aha.
Oh kask.
Kas çıktı.
Çok iyi abi çok iyi.
Çok güzel.
Güzel güzel. Ama şöyle bir destansımız olmuş. Şurada yakışır ya. Vallahi yakışır ya.
Aynen yakışır.
Güzel. Set çıktı, kas çıktı. Bir de çanta ver.
Ah pezevenk gömleği. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz hızlı hızlı açıyorum yani. Küfür yememek için.
Benim videoda çıkmadıydı da sende çıktı.
Yani. Çıkmasa ölür zaten anasını satayım.
<laughs>
Başımın belası.
Bir de oduncu gömleği ver şimdi.
Ya Zeki vallahi ağzını şom ağzına getiriyorsun ya. Şu SKS ver de bari.
Güzelmiş.
Oğlum oha bu çok tatlı lan. Altın SKS'ye çok benziyor. Abi ahşap işlemeli çok tatlı.
Hadi oğlum.
Ver oğlum. Evet.
Lise gömleği.
Sıkıntı. Yani
Kanka bir PUBG Crate'den bir tane göm.
bak gene kıyafet aklıma geldi gene ya.
Açma açma aman açma.
Tamam burayı bitir abi.
Dedi.
Buradan bir şey vermiyor bize. Oğlum şuradan bir eserler falan çıksa var ya lan. Fena olmaz mı ya? Çok tatlı. Tam kızlara özgü anasını satayım.
Abi canım pembe pembe. Pembiş pembe.
Ama biz de kullanırız yani. Vermez.
Okul gömleği vermekten bir harap oldu. Zaten diyor ki şimdi klasik sandık sana iç sesini söylüyor.
Aynen.
Oğlum ben sana vereceğimi verdim. Daha ne benden umudu bekliyorsun diyor.
Yani. Kesinlikle. Bak vermiyor.
Bak.
Evet gençler, klasikte son sandığımız, bundan sonra zaten PUBG Crate'e geçeceğim ve madalyonların hepsini PUBG Crate'de harcayacağım. Çünkü burada bir şey vermiyor yani. Gerçekten bok.
Verdi oğlum vereceğim daha ne istiyorsun? Bir tane set verdi.
Ya Zeki, onlar yetmez ya. Daha çok şey istiyorum. Ya bunu Emrah'ın gömleğinde.
Aha Emrah.
<laughs> Abi Emrah aklımdan geçti ya. Haydi bismillah. Bastık gelsin abi.
Evet. Şifremiz belli. Bir şey çıkmasın.
<laughs>
Evet çıkmıyor.
Ama abi bir şey ver artık tatlım be. Ver şu seti bana, gidelim hadi.
Ya sen benim gibi misin? Destansiye tek atma şansı nerede senin ya?
Bak kanka cenabetsin, bir eûzü besmele çek.
Hı.
Allah'ım bir daha yapmayacağım de.
Vallahi değilim. Vallahi değilim.
İnşallah kanka her zaman değilsin zaten anasını satayım. Yani gerdeğe girsen gene cenabet değilsin ya. Bu nasıl bir şeydir abi ya?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bak.
İşte bu bak.
Dedik.
Bak ha ben demek ki abi sinirlenince çıkıyor bir şeyler. <laughs> Güzel, harika bir set çıkarttı arkadaşlar. Tabi destansı değilim arkadaşlar. Destansının bir alt modeli. Yapacak bir şey yok. Bir de silah deseni verirsen yükseltilebilir olur. Sağlam silah desenler olur. Ver abi gidelim bak buradan.
Verir verir. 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 Oradan bir M7 var bugün.
Evet verdi şu an.
Çok güzel M7'ymiş lan.
Abi şu çok tatlı ya. Şunu ver. Bak şunu ver gidelim. Bak vallahi yükselteceğiz ya. UC basıyorlar lan.
UC bakalım. Mayıs ayından sonra belli olacak. Aha. O ne lan?
Abi bu nasıl bir... Ya buna niye döndü şu an anlamadım. Bu neyin kafası? Ya bu dönme amacı ne abi bunun?
Bilmiyorum ki. Ha o.
Abi.
Ha böyleymiş set.
Bari kıyafet. Oğlum onun boynuzu mu var lan?
Ha bir şöyle şey adı batasıcının dişleri var.
Fil dişi var anasını satayım. Ha onun da.
Fil dişi değil lan o. Adı batasıcının dişi.
Ha domuz dişi. Ha, neyse.
Ha.
Evet gençler. Son sandığımız. Bundan sonra madalyonlara geçiyoruz. Hadi bismillah.
Gelir gelir. Gelecek. Garibanın yüzü gülür mü ama gülecek.
Garibenin yüzü de gülmez, gözü de görmez ama. Biri sayıyordu ya böyle.
Nerede o bir tane kimdi lan o? Bir tane bu o hiç gelmiyor herhalde bu aralar.
Şey Elif aynen. Evet, yine abi bir şey ver.
Rock and roll.
Kurban oldum bir şey ver şuradan ya. AK falan.
Hayatımın en kötü sandık açılımı. Ben yaşmıyorum ya ondan.
Kanka seninle alakası yok.
Sende sıkıntı var kanka. Bende bir sıkıntı yok.
Çıkarttım oğlum, daha ne çıkarttım? Bak güldür beni.
Kanka ya ben her videomda bir destansı, ne bileyim böyle yükseltilebilir silah falan çıkarıyorum yani. Sen tırt. Ha, pezevenk ne çıkarır?
Abdurrahman'cığım kardeşim bunu senin şansını açıyorum. Senin hesabın. Hayırlı olsun bu silah deseni sana. Hangisi gele bilmiyorum ama.
Gelir gelir.
Mutant da gelebilir yani.
Gelir. Ne geliyorsa gelsin, ne geliyorsa gelsin.
Bak AUK. Tamam.
Avuk.
Tamam ben abi dedim bak senin şansına dedim. AUK geldi. İyi artık bol bol drop kovalayacaksın tatlım. Bir daha açıyoruz abi seri şekilde.
O da kötü bir durum ya. Gidiyor avuk çıkmıyor.
Yani. <laughs>
Kaldı öyle.
Abi niye bunlara dönüyor ya?
Ya buna niye dönüyorsun?
Allah Allah.
Niye dönüyorsun ona?
Yani döndürüyoruz da bok gibi şeyleri dönüyor abi.
Niye? Ona niye?
Bu ne? Yani silah deseni falan ver abi.
O ne lan?
Bu ne ya? Son iki tane kaldı bu arada kanka ya. Oo gitti.
Bitti mi lan?
Son iki kaldı oğlum, bitti. Evet.
Nasıl bitti? Ha, son.
Gençler bu sandıkta bütün şu ana kadar video izleyenlere ve abone olanlara, işte like atanlara, yorum atanlara, güzel şey yapanlara falan filan gelsin işte onlara.
Bizi destekleyenlere.
Sizleri seviyorum. Aynen. Bu arada gençler işten geldim. Yorgunum. Spora gittim. Bok gibi bir şey çıktı bu arada. Yani aşırı yorgunum ama gerçekten hayatımın en berbat sandık açılımı olabilir. Şuradan bir şey vermedi yine. Kanka bir şey çıkmadı.
Beni de mahvetti.
Ama yok yani yine set çıkarttık ya. 2 tane 3 tane set çıkarttık. Şundan güzel yani. Ya şu yakıştı.
Şu o Sakura'nın seti güzel aynen.
Ya kas çıkarttı.
Sakura'nın seti güzel.
2 tane kask geldi. Şu kaskımızı giyeriz. Şu güzel kaska benziyor. Gözde siktir et. Şu geldi abi, bu ne ya?
O ne?
Yani
Tövbe estağfurullah.
<laughs> şunlar geldi. Abi şunları bozduralım abi. Bu arada Abdurrahman şey dedi bana. Neydi? Bu abi dedi gümüş parçaları falan harcama. Onlara ben bir şey alacağım dedi. Bir tane sıkar desenimiz geldi BP ile birlikte.
Ya iyi.
Bir avgumuz geldi.
Bir de avuk.
Yani başka bir şey gelmedi maalesef.
Başka da bir şey yok.
Keşke çıkartsaydım ama Keşke bana çıkmasa sana çıksaydı tatlım. Yapacak bir şey yok. Neyse gençler.
Miyav sular.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Vay be, miyav sular içinde bir yakın be. Kendi de gitti.
Aynen. Weekend'e gitti gençler. Gençler bu videoya güzel bir like bekliyorum. Bayağıdır sandık açım videosu gelmiyor. Daha çok sandık açım videosu gelmesi için videoya like'ınızı atın. Kanala abone olun. Benden haber bekleyin. Bu arada arkadaşlar bildirimle o tümü yapın da videonun haberi olmuyor musunuz? Çoğu arkadaş diyor ki abi video atmıyorsun diyor. Bir kanala bir girdim diyor. Ama video var diyor. Bir o tümü açma desin. Tümünü açın abi oradan. Ondan sonra güzel şeyler olur zaten.
Ben de oradayım.
Zeki'nin kanalı da aşağıda bir yerde olur kanka. O abone olursa sev. <laughs> Gençler Zeki'nin kanalı da aşağıda olacak.
Bu kadar insan desteklemiyor ya.
Ya Zeki! Gençler Zeki'nin kanalı da aşağıda olacak. Oraya da abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay. Kanka teşekkür ederim bu arada sana da. Eline koluna sağlık.
Rica ederim.
Bütün şanssızlığınla.
Valla ben şanslıyım ama sende bir sıkıntı var.
<laughs> Vallahi bilmiyorum
Yani demek istediğim bu. Ben hep her açışımda bir şeyler çıkartmışımdır yani. Bak benim gidip videolara bakabilirsiniz. Her şeyde bir
ben senin sandık açılımına gelmeyeceğim lan bundan sonra. Sen <laughs> benim şansımı sömüremedin sen kanka orada. Neyse hayırlısı. Gençler görüşürüz. Kendinize bakın. Boş yaptı fazla. Öpüyorum, bay bay.